Kırkıstır kapıları, Erzurum yapıları, kırkıstır kapıları, gene geldi, lavasın kokuları, kara kara kardeşim can can, candır benim dadaşım, bu tepe, pulli tepe,
Biraz geriye git.
Aras aras.
neni de yarim neni, su gelir sere sepe, eski de yarim hani, dedeler yar uyumuş, neni de yarim neni, uyandı öpe öpe, eski de yarim hani,
Canı yiyeyim sana lan.
Ver geldi.
Hay canı yiyeyim ulan, helal olsun.
bozduralım neni de yarim neni, gerdana düzdürelim eski de yarim hani, ipek mendil değilse neni de yarim neni, cebimde gezdirelim eski de yarim hani, Ardahan hanım yollarında güller açar yollarında, eyvah deme deme nazlı yar deme, benim adım serhoş sen saraf verme, bir yar sevdim almadım, 13-14 çağlarında su kaladan at beni dolo yine sağı tut beni, yarının yollarında dolo götür git sat beni, sabunu koydu legene göl başına, ne gelem canımı veririm kadirime, bilene suda da betme, akıyor kız nisanım bakıyor, alan olmuş yanaklar kız kolay mı kokuyor, Bitlis'in önünde bağlar kız hafilele, o yarı turmuş kılarlar kız belanım lele, telgrafın tellerine kuşlar mı oynar, yanıma gel yanıma, yanı başıma su gençlikte neler geldi, çayır başıma
Ha! Beni gitti. Ha! Canı yiyeyim senin lan. Anam. Gelen o siz. Vay ben farklı ses ne ki? Beni gitti. Şimdi koy. Ha! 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 Allah helal olsun. Sana nasıl söylüyor? Aslı arasında söylüyorsun. Allah belanı vere seni.
Baba.
Aras aras.
Kürdün kızı çayda gezer, lelele Kürdün kızı, Kürdün kızı topas vurur, lelele Kürdün kızı, yağmur yağar ıslanırlar,
Bak ayakta ya. Allah belanı vere mamoş seni.
Ama.
çövelere yaslanırlar, yağmur yağar ıslanırlar, çövelere yaslanırlar, herif herif seslenirler Gölbaşı'nın güzelleri, yaz olur ezmezeler, çıkar yaylada gezerler, alıyorlar gül düzeler, bu Erzurum güzelleri, Kürdün çok olur eteği, yerde sürünür yeleği, hep yemişler balı peteği, Horasan güzelleri, tren gelir dura dura, düdüğünü vura vura, uzun Mehmet'e bir mola.
Aferin lan. Yakmağın. Yakmağın. Aras. Canı yiyeyim lan seni. Ha. Ha. Aras'tan.